Edessa T V Yönetim Kurulu Başkanı ve aynı zamanda Mavi Medya Grup Genel Müdürü Mehmet Ali Savaş ve Edessa T V Haber Müdürü Rıdvan Ortakaya, Şanlıurfa Valisi Salih Ayhan'a hayırlı olsun ziyaretinde bulundu. Ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getiren Şanlıurfa Valisi Salih Ayhan, Şanlıurfa'nın zengin bir potansiyele sahip olduğunu ve bu kapsamda kentte güzel işler yapacağını ifade ederek medyanın da bir şehrin gelişimi için önemli olduğunu ifade etti. Edessa T V Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Ali Savaş ise yeni atanan Şanlıurfa Valisi Salih Ayhan'a başarılar dileyerek Vali Salih Ayhan'ın kentte güzel çalışmalar yapacağına inanıyorum dedi. Yaklaşık otuz dakika süren görüşmede kentin önemli konuları ile ilgili fikir alışverişinde bulunuldu.